Fiilde çatı konusunda nesne yüklem ilişkisine göre fiillerde oldurgan ve ettirgen fiille devam ediyorum. Bir önceki videomuzu izlediniz. Artık geçişli ve geçişsiz fiillerle sorunuz kalmadı. Anahtar kelimemizi tekrar şuraya yazdım. Onuyu uyguladığımızda fiillere, daha doğrusu şöyle yapalım hadi. Fiilleri uyguladığımızda anlamlı oluyorsa geçişli oldu, anlamsız oluyorsa geçişsiz oldu. Oldurgan ve ettirgen daha kolay. Sadece biraz daha böyle eklerle işimiz olacak gençler. Eğer yine mantığını anladıysanız anlamanız da kolay olacaktır. Şöyle hemen nesne yüklem ilişkisine göre 1 geçişli, 2 geçişsiz, 3 oldurgan, 4 ettirgen diyorum. Bu videomuzda ne varmış? Oldurgan ve ettirgen varmış. Haydi bismillah. Oldurgan çatılı fiiller. Hani hatırlarsanız özne yüklem ilişkisine göre fiilleri anlatırken orada özellikle edilgende, dönüşlüde ve işteşte çatı eklerimiz vardı. Edilgen demiştim ben. L ve N'ye dikkat etmiştik veya Ş ekimiz vardı. İşte bu oldurgan ve ettirgende de yine bizim eklerimiz olacak gençler. Oldurganın mantığı şudur. Geçişsiz, yani fiilimizin ilk hali geçişsiz olacak. Ben bu fiile ne yapıyorum? R, T, tır eklerini getirerek onu geçişli yapıyorum. Yani mantık şudur, şifre şudur. İlk hali geçişsiz. Ben şu 3 eki getirdim. Buraya getirdim bunları. Getirdiğimi düşünün. Artık geçişli. Bakın başlığa şimdi bunu anlatırken. Geçişli oldu. Geçişli olduysa oldurgandır. Fiilimin ilk halini onuyu getirdim. Geçişsiz olacak. Sonra bazı ekler aldı. Eklerden sonra tekrar fiilimin son haline onuyu getirdiğimde eğer onu mantıklı olduysa oldurgan oldu. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar ediyorum. İlk hali geçişsiz. Şu eklerden birisini aldıktan sonra geçişli oldu. Oldurgan başlığını bize hatırlatmış oldu. Şimdi örneklerden gördüğünüzde aklınızda kalmış olacak. Öncelikle fiilin köküne bakılır. 1. Tamam, biraz önce yaptım. Fiilin kökünün geçişsiz olması lazım. Bu kökü, geçişsiz kökü oldurgan yapan eklerimiz R, T, T eklerimizdir. Geçişli hale getirilmişse bu fiilin nesnesine göre oldurgan bir fiil olduğu anlaşılır. Bakın dikkat edin, geçişsiz geçişli hale geldiğinde artık oldurgan oluyor. Ben ona geçişli demiyorum, yeni haline oldurgan diyorum.
Şimdi hemen uygulayalım. İlk haline bakıyorum. Onu uyumak, geçişsiz. Onu kaçmak, geçişsiz. Onu düşmek, geçişsiz. Onu gülmek, geçişsiz. Şimdi eklerimizi getirelim. Onu uyumak, bakın denedim, olmadı. Onu uyutmak, şuradan tekrar deniyorum eki aldıktan sonra. Onu uyutmak oldu. Hatta hemen şuraya cümle yazayım. Çocuğu uyuttu. Gördünüz mü? Çocuğu uyuttu. Böyle bir cümlemiz olsun. Onu uyumak geçişsizdi. Son haline baktım ek aldıktan sonra. Onu uyutmak geçişli oldu, geçişli oldu, oldurgan oldu. Bakın şurada da nesne alabildi. Onu kaçmak ilk haline uyguladım. Geçişsiz. Son haline onu tekrar uyguluyorum. Onu kaçırmak oldu. Çocuğu kaçırdı. Bakın nesne de alabildi. Oldurgan oldu. Onu düşmek olmadı. Onu bir daha şurada ek aldıktan sonra bir daha deniyorum. Onu düşürmek oldu. Mesela paketi elinden düşürdü. Gördünüz mü? Son haliyle geçişli oldu, yani oldurgan. Onu gülmek. Hayır, geçişsiz. Bir daha denedim ek aldıktan sonra. Onu güldürmek. Evet, geçişsizdi. Geçişli oldu, yani oldurgan oldu. Demek ki ben şu haliyle bu fiile ne diyormuşum? Oldurgan diyormuşum. Örnek cümlelere de baktığımızda, hadi cümle içinde de görelim. Arkadaşımın bu hareketi beni çok korkuttu. Şimdi deniyorum bakın. Bunu bir şey gibi düşünün, test sorusu gibi düşünün, seçenek gibi düşünün. Onu korkmak olmadı. Onu korkutmak. Son haline tekrar getirdim. Oldu mu şimdi? Oldurgan. Misafirler için bütün bir hindiyi pişirdi. Fiilin köküne getiriyorum. Onu pişmek. Geçişsiz. Onu pişirmek. Denedim. Eki gördüm hemen orada denedim. Geçişsizdi. Geçişli oldu. Yani oldurgan. Oyuncularını 2 gün boyunca dinlendirdi. Onu dinlenmek. Geçişsiz. Onu dinlendirmek. Geçişsizdi. Geçişli oldu. Oldurgan oldu. Anlaşılıyor mu böyle yazdığımda acaba? Bu kadar. Ve son başlığımıza geldik artık. Ettirgen çatılı fiiller. Ettirgen benim öğrenciliğimden beri çok sevdiğim bir konudur. Çünkü çok pratik bir yöntemi vardır. Yine RT treklerini alıyor biraz önce olduğu gibi. Ama olay hiç de öyle değil gençler. Eğer başkasına yaptırma anlamı varsa ettirgen oluyor. Biraz sonra örneklerden de göreceğiz zaten. O anlamı aramaya dikkat edin. Şimdi teknik olarak yaklaşalım önce. Geçişli bir fiilin kök ya da gövdesine R, T, tır eklerinden birinin veya ikisinin üst üste getirilmesiyle bunun sonucunda o fiil ne oluyor biliyor musunuz? Zaten geçişli. Bu ekleri alarak geçişlilik derecesi artırılıyor. Ya arkadaşım sen zaten geçişlisin. Niye durduğun yerde duramıyorsun? Bir de bu ekleri alarak geçişlilik derecesini artırıyor. Ultra geçişli oluyor. Ben onu ultra geçişli ediyorum. Ultra geçişli yapıyorum. İşte buna çift geçişli diyebiliyoruz. Böyle fiillere ne diyormuşuz? Ettirgen diyormuşuz. Çift geçişli, geçişlilik derecesinin artırılması anlamında kullanılıyormuş. Şimdi nasıl bulunur? Fiilin köküne bakıyorum. Biraz önce oldurganda yapmıştım ama oldurganda olay neydi? Fiilin kökü geçişsizdi. Getirdiğim eklerle geçişli oluyordu. Burada olay ne olacak? Fiil zaten geçişli. Getirdiğim eklerle ekstra geçişli olacak. Baktım. Fiilin kökü geçişli ise bu kökün ettirgenlik yapan şu arkadaşları hatırladık. Ekleri sayesinde geçişlilik derecesi artırılmışsa artık bu fiil nesnesine göre ettirgen bir fiilmiş. Pratik yöntem biraz önce söyledim. Ben öğrenciliğimden beri bu yöntemi kullanıyorum ve çok da faydasını gördüm. Yani eğer işim aceleyse tabii ki. Pratik yöntemimizi tekrar ediyorum. Bir işi başkasına yaptırma anlamı vardır. Ben üşeniyorum, başkasına yaptırıyorum. Geçişli fiil. Bakın normalde onu temizlemek, onu silmek geçişli mi? Geçişli. Çünkü onu getirdiğimde anlam ne oldu? Bu bana yetmiyor. Onun geçişlilik derecesini artırmak istiyorum. Baktım. Onu temizlemek, onu temizletmek. Mesela ben evi kendim temizlerim ama temizlettim dediğimde başkasına iş yaptırma anlamı vardır. Şu ek sayesinde. Geçişliydi. Son haline getirdim. Onu temizletmek. Bakın iki tane onu olduğu, ekstra geçişli olduğu için ettirgen yapmış oldum. Hatta onu temizlettirmek derken üst üste de getirebiliyorum ekleri. Gördünüz mü? Onu silmek geçişliydi zaten. Onu sildirmek yine geçişli. İki tane geçişli üst üste geldiğinde ettirgen olmuş oluyor. Hatta üst üste aynı eki getirebiliyorum. Bu ekleri getirebiliyorum. Onu silmek geçişli. Onu sildirmek ettirgen. Onu sildirtmek ultra ettirgen olmuş oldu. Herhalde olayı anladınız. Bir işi başkasına yaptırma anlamı olduğunda ettirgen fiil oluyormuş. Ve eklere de dikkat ediyormuşuz mutlaka. Ettirgen ve oldurgan arasındaki fark. Biraz önce aslında söylediğim konuyu anlatırken. Şimdi bunların benzerlikleri nedir? Aman dikkat edin gençler. Şu ekleri her ikisi de alıyorlar. Zaten oldurganı anlatırken de fark ettiniz. Yalnız bu ekler ettirgen fiilde geçişliye geliyor. Ettirgende geçişlilik derecesini artırmak için benim bu eklere ihtiyacım var. Oldurgan fiilde ise geçişsiz fiillere geliyor. Bu ekler sayesinde geçişli olduğu için ona oldurgan diyor. Anladınız mı aradaki farkı?
Bence kolay. Aman buna dikkat edin. Siz öğrencilerin yaptığı hata şu. Geçişli ve geçişsizi kolay buluyorsunuz onu yöntemiyle. Ama bu ekler araya girdiğinde biraz kafanız karışıyor. Bunu da böyle artık soru çöze çöze anlayacaksınız. Hani nasıl ki edilgende o L ve N çatı eklerine dikkat etmeyi öğrendiysek bu oldurgan ve ettirgende de R, T, T eklerine dikkat edeceksiniz. Zaten oldurgan ve ettirgen derken de bakın T, tir ekler zaten başlıklarda da var. Gördünüz mü? Başlıklarda da eklerin bir iki tanesini gördüğünüzde bu ek alarak birisinin geçişli olduğunu, birisinin de geçişlilik derecesinin artırıldığını hatırlamış olursunuz. Ve son olarak fiilde çatı ile ilgili soru kalıplarımız var. Bu soru kalıplarını görün bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişsiz bir eylemdir veya oldurgandır, ettirgendir, etkendir, edilgendir, dönüşlüdür, işteştir şeklinde çıkabilir. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi edilgenlik eki almamıştır? Edilgen derken hatırladınız değil mi? Yani şu çatı eklerini soruyor. Bazen çatı eki şeklinde de çıkar. Dikkat edin. Şu iki arkadaş. Edilgen, edilgen çevirdim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Aklınıza ne gelecek özne yüklem dediğimizde? Etken mi? Edilgen mi? Dönüşlü mü? Dönüşlü zaten şu ikisinin çocuğuydu, hatırlayın. Şunu çocuk gibi yapmıştık. İşteş mi? Aklıma bu geldi. Nesne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır dediğimde geçişli mi? Geçişsiz mi? Oldurgan mı? Ettirgen mi? Bu başlıklara göre bakıyorum. Aşağıdaki dizelerden hangisinin yüklemi geçişli bir eylem olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Aa, hani şöyle gizli nesne demiştim, hatırladınız mı? Gizli nesne. Bunu nasıl yapıyorduk? Yükleme, fiile onuyu getirdiğimde anlamlı oluyor ama cümlede böyle açık bariz bir şekilde nesne yoksa bu soru tarzını soruyor demektir. Aşağıdakilerden hangisinde eylemi başkasına yaptırma anlamı vardır? Başkasına yaptırma, başkasına ettirme, ettirgen. Böyle söyleyin, tamam mı? Başkasına ettirme, ettirgeni soruyordur. Yani bu neydi? Geçişlilik derecesinin artırılmasıydı. Tamam. Hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz? Bunu en başta söylemiştim. Çatıya giriş yaparken söylemiştim. Çatı özelliği ne zaman aranmıyordu? Eğer benim yüklemim fiil değil de isimse, isim soyluysa çatı özelliği aramıyorum. Çünkü mantık ne? Zaten biz fiilde çatı konusunu işliyoruz. İsimde çatı konusunu işlemiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde geçişsiz eylem bir ekle geçişli hale gelmiştir? Geçişsiz, geçişli oldu. Yani oldurganı soruyor.
Bu da tamam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir fiilin geçişlilik derecesi artırılmıştır? Şımarık ettirgen değil mi? Ettirgeni soruyor. Zaten geçişlisin. Aldığın ekle geçişli olmaya da devam ediyorsun. Dereceni artırıyorsun yani. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi birden çok çatı eki almıştır? Çatı eklerine dikkat edeceksiniz bunda da. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ş eki cümleye bir işi karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı katmıştır? Hatırlıyorsanız işteş fiillerde ş ekini aldığında bazen karşılıklı bazen de birlikte yapma anlamı vardı. Mesela selamlaşmak karşılıklıyken gülüşmek, kaçışmak birlikte anlamı katıyordu. Fiilde çatı konusu bu şekilde. Umarım faydalı olmuşumdur. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.